Ne oldu? Niye geldiniz?
Seni görmeye geldik anneciğim.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun anne, çıkar mısın? Niye geldiyseniz boşuna gelmişsiniz anne, çıkar mısın? Ben bebeğimden vazgeçmeyeceğim, çıkar mısınız? Deniz, çıkarır mısın?
Kızım. Kızım ben de senden vazgeçmeyeceğim.
Baba anlamıyorsun. Baba anlamıyorsun lütfen.
Benim de bebeğim sensin Cansu. Ben de senden vazgeçmeyeceğim bir tane.
Baba vazgeçemem baba.
Kızım.
Baba yapma.
Aşkım.
Ya zorlama.
Canım.
Zorlama. Zorlama, boşuna uğraşıyorsunuz, istemiyorum anne. Ne olur sen anla beni lütfen, sen anla.
Cansu lütfen. Bir sakin olur musun önce lütfen? Ben seni çok iyi anlıyorum kızım. Anlıyorum anneciğim. İnan bana anlıyorum. Ben de anneyim evet ama sen de bizi anlamaya çalış tamam mı kızım? Bu şekilde yapamazsın. Sen önce iyi olmalısın ki bebeğine iyi bakabilmelisin.
Anne kafama pil takacaklar, anlamıyorsun. Bir daha hamile kalamayacağım.
Yaparsın, tekrar yaparsın Cansu lütfen.
Anne tek şansım, anlamıyorsun.
Hayır tekrar yapabilirsiniz.
Anne benim anne olmak için tek şansım, ben bunu kaybedemem.
Cansu.
Anlamıyorsun.